Bisiklet sürüyoruz.
Evet, iyi, tamam. Bir defa daha yapalım mı sizce? Ne dersiniz? Daha coşkulu olur mu?
Yapalım mı?
24 Mayıs'ta sanat için.
Nefes alınabilir bir kent için.
Yediğimiz meyveden tat alabilmek için.
Kansersiz ekolojik bir dünya için. Halk sağlığı için.
Yüzülebilir denizler için.
Yeni bir yaşam için.
Engelsiz bir kent için. Bisiklet sürüyoruz.
Hadi de bakalım.
Saat 5'te Yoğurtçu Parkı'nda bisikletlerimizle buluşuyoruz. Yine saat 5'te Bostancı İskele'de bisikletlerimizle buluşuyoruz.
Sonra saat 6'da Caddebostan'da bir forumumuz var.
Yeni yaşamda nasıl bir doğa ve kent istiyoruz, bunu konuşuyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Sonrası kolay. Ondan sonrası kolay.